Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yargı ünitesinden soru çözümlerimizi aynı hızda devam ettiriyoruz. Hiç uzatmıyorum, buyurun başlayalım. Önce burada birkaç tane önemli bilgimiz var arkadaşlar. Şu değişikliklerle ilgili can alıcı birkaç tane noktaya değinmek isterim. 2017 Anayasa değişikliğiyle birlikte Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kaldırılmıştır. Askeri Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ne oldu? Kaldırıldı. Ne zaman? 2017'de. Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı 15'e düşürüldü. Evet, 17'den 15'e düşürüldü. Artık 12 tanesini Cumhurbaşkanı, 3 tanesini ise meclis seçiyor. Toplam 15 kişi, tamam. Hakim ve Savcılar Kurulu'nun adı, Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun adı Hakim ve Savcılar Kurulu olarak değiştirilmiş ve üye sayısı 13 olarak belirlenmiştir. Şuradaki yüksek kelimesi kaldırıldı ve üye sayısı da 13 oldu. Yargı yetkisi bağımsız mahkemelerce kullanılır hükmü, yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır şeklinde değişti. Yani bağımsız mahkemelerin yanına bir de ne eklendi arkadaşlar? Bakın, bağımsız ve tarafsız. Tarafsızlık kısmı da eklenmiş oldu. 2018'de yapılan hukuki değişikliklerle de Uyuşmazlık Mahkemesi'nin üye sayısı 1 başkan, 6 asil ve 6 yedek. Başkan artı 6 artı 6 yedek ve asil üyelerden oluşur ki Uyuşmazlık Mahkemesi. Güzel. Şimdi sorularımıza bakalım. <clears throat> 1982 Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri yüksek mahkemeler arasında yer alır? Şimdi dostlar, Türkiye'de 4 tane yüksek mahkeme var. Bunlardan bir tanesi Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. Adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlıkları çözer. Yargıtay'dır, adli yargının temyizidir. Adli yargının temyizidir. Sayıştay bir yüksek mahkeme değildir. Hakim ve Savcılar Kurulu mahkeme değil, yüksek mahkeme hiç değildir. HSK nedir? Yargının en yüksek idari kurumudur. HSK bir idari kurumdur ve yargının en yüksek idari kurumudur. Arkadaşlar, yüksek mahkemelerimizde uyuşmazlık var, Yargıtay var, Danıştay var ve Anayasa Mahkemesi var. En yüksek mahkeme Anayasa Mahkemesi. İdari yargının temyizi Danıştay. Adli yargının temyizi Yargıtay. Adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlıkları çözen de Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. En yüksek mahkeme Anayasa Mahkemesi'dir. Yargının en yüksek idari kurumu ise HSK'dir. Hangileri yüksek mahkemedir diye sordu ve cevabımız da 1 ve 2 oldu. 1982 Anayasası'na göre hakim ve savcılar idari görevleri yönünden aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Değerli arkadaşlarım, hakim ve savcılarımız idari yönden nereye bağlıdır? Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. İdari teftişlerini kim yapar diye sorsaydık, İdari teftişlerini kim yapar diye sorsaydık, o zaman da Adalet Bakanlığı müfettişleri ve iç denetçiler diye cevap da verirdik değerli arkadaşlarım.
Mahkemelerin kuruluş ve görevleriyle ilgili yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? Mahkemelerin kuruluş ve görevi, bir de hangisi yanlıştır diyor. Mahkeme kararları hakimin öngördüğü hallerde gerekçeli olarak yazılmalıdır. Hayır. Hakimin öngördüğü hallerde değil. Mahkeme kararları zaten gerekçeli yazılmak zorundadır. Öngörü falan yok değerli arkadaşlar. Bir tane yanlışı buldum. Mahkemelerde duruşmalar herkese açıktır. Doğru. Ana kuraldır. Ana kuraldır. Küçüklerin yargılanması, genel ahlakın korunması, kamu güvenliğinin sağlanmasında hakim gizlilik kararı verebilir. Küçükler genel ahlak ve kamu güvenliği. Güzel. Bu doğru. Ama ana kural herkese açıktır. Mahkemelerin kuruluş ve görevleri kanunla düzenlenir. Süper. Bu da doğru. ÖSYM sınav sorusu. Mahkemelerin kuruluş ve işleyişi neyle düzenlenir diye sormuş. Kanunla. O zaman 2, 3 doğru. Bizden ne istiyor? Yanlışı istiyor. Dolayısıyla yalnız 1 diyoruz. Yanlıştır. Ama hakimin öngördüğü şekilde değil. Mahkeme kararları her durumda gerekçeli yazılır. 1982 Anayasası'na göre Sayıştay ile ilgili olarak yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Sayıştay ve doğrudur'a dikkat, tamam. Anayasanın yürütme bölümünde yer almıştır. Hayır. Sayıştay anayasamızın yargı bölümünde yer almıştır değerli arkadaşlar. Denetimlerini meclis adına yapar. Evet, sınav sorularıdır. Sayıştay kim adına hesapları inceler? TBMM adına. Dolayısıyla TBMM adına çalıştığı için Sayıştay'ın başkanını da üyelerini de hem seçen hem de görevden alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Başkanı üyeleri arasından yine üyeler tarafından seçilir. Hayır, başkanı üyeler kendi içinden seçmez. Hem başkanını hem üyelerini seçen de görevden alan da meclistir değerli arkadaşlar. O zaman 1 ve 3 yanlış olduğuna göre, soruda doğruyu istediğine göre cevabımız ne oldu arkadaşlar? Yalnız 2 oldu. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisine karşı yargı yolu açıktır? Bu ne demek? 4 tanesine yargı yolu kapalı olacak, bir tanesine açık olacak. OHAL döneminde çıkartılan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine, yani olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine elbette ki yargı yolu kapalıdır. Yüksek Hakem Kurulu kararlarına yargı yolu kapalıdır. Değerli arkadaşlarım, bu Yüksek Hakem Kurulu'nun kararları toplu iş sözleşmesi hükmündedir ve yargı yolu da kapalıdır. Tahkim Kurulu kararlarına, Spor ve Tahkim Kurulu kararlarına 2011'den beri kapalıdır. Yüksek Seçim Kurulu kararlarına yüksek mahkeme değildir ama kararları kesindir ve yargı yolu kapalıdır. Memurlara verilen uyarma cezası, hatta uyarı ve kınama cezalarına, bakın şöyle biraz yukarı alıyorum ya. Yukarı ve kınama cezalarına 2010'dan beri artık yargı yolu açıktır. Disiplin cezaları yargı dışında bırakılamaz değerli arkadaşlar. Güzel.
Yukarıdaki yüksek mahkemelerden hangileri kendi alanlarında ilk ve tek mahkemedir? Şimdi iki şeyi yazalım. Biri zaten burada, bir daha yazmayayım. Bir de şöyle. İlk ve son. İlk veya son veya da olabilir. İlk ve tekle ilk veya son ne demek değerli arkadaşlarım? Şimdi bunları ayıralım. Mesela Anayasa Mahkemesi hangi şehrimizdedir? Başkentimiz Ankara'da. Peki Anayasa Mahkemesi'nin İstanbul'da, Konya'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Trabzon'da herhangi bir alt birimi veya şubesi var mı? Yok. Sadece kendisi var ve nerededir? Ankara'da. Sadece kendisi varsa, altında buna bağlı mahkemeler yoksa ilk ve nedir arkadaşlar? Tektir. Yargıtay'ın ise altında İstinaf Mahkemesi, bölge adliye yani arkadaşlar, Türkçesi bölge adliye mahkemesi oluyor. Ağır ceza, sulh ceza, asliye ceza, sulh hukuk, asliye hukuk. Bakın Yargıtay'ın altı dolu mahkeme. O zaman Yargıtay bazen ilk bazen son oluyor. Sadece kendisi varsa ilk ve tek, altında bazı mahkemeleri varsa ilk ve veya son oluyor. Şimdi mantığını anladık değil mi? Yıllar önce birebir KPSS sınav sorusuydu. İlk kez çıkmıştı ve harfiyen yakalamıştık. O zaman kurumlarda arkadaşlar. O zaman Anayasa Mahkemesi kendi alanda ilk ve tektir. Uyuşmazlık Mahkemesi kendi alanda ilk ve tektir. Bu ikisi ise ilk ve tek değil, ilk veya sondur. Çok güzel. İlk ve tek olanları istediğine göre cevabımız A seçeneği oldu. Evet, uzun bir soru. 2017 Anayasa değişikliği dikkate alındığında Hakim ve Savcılar Kurulu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kurul 13 üyeden oluşur ve 2 daire halinde çalışır. Doğru. 13 üyesi ve 2 dairesi var. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Doğru. Adalet Bakanı müsteşarı kurulun tabii doğal üyesidir. Doğru. Kurulun 3 üyesini adli yargıdan, bir üyesini de idari yargıdan olmak üzere 4 üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Doğru. 4 üyeyi Cumhurbaşkanı seçer. Kurulun 3 üyesi Yargıtay'dan, 1 üyesi Danıştay'dan, 3 üyesi de serbest avukat ve öğretim üyeleri arasından TBMM. Evet, 7 üyeyi de TBMM seçer. Doğru. 3'ünü Yargıtay, birini Danıştay, 3'ünü de avukat ve öğretim üyelerinden. Üyeler 6 yıl için seçilir ve bir kimse ikinci kez üye olabilir. Değerli arkadaşlarım, ikinci kez üye olabilir. Doğru. Yani şuradaki 6 ifadesi yerine 4 yıl için seçilir demek gerekiyordu. Yanlış olan burada basit bir rakam arkadaşlar. Sayıştay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlıştır ve Sayıştay. Dikkat. Sayıştay üyelerinin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı seçer. Ayda direkt A'da cevabı bulduk. Arkadaşlar Sayıştay'ın şöyle çiziyorum buraya. Sayıştay'ın başkan ve üyelerinin tamamını Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer ve görevden alır. Dolayısıyla zaten direkt yanlışı bulduk. Buradan herhangi bir tanesine bakıyorum. E'ye bakalım. Sayıştay'ın kuruluşu ve işleyişi neyle düzenleniyormuş? Kanunla. Danıştay ve Sayıştay mali konuda uyuşmazlık yaşarsa kimin kararı esastır? Danıştay'ın. Bunlar tabii ki doğru. Yanlışı A'da bulduk.
Yukarıdaki mahkemelerden hangilerinin başsavcısı yoktur? Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nin ve Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başsavcısı yoktur. Bir de bunlar deminki soruya da atıf yapıyorum. İlk ve tektirler ve her ikisinin de başsavcısı yoktur. Tamam, ortak noktalar. Yargıtay'da başsavcı var. Danıştay'da, Yargıtay'da var. Sayıştay bir yüksek mahkeme değil ama başsavcısı onun da tabii ki var. Değerli arkadaşlar 3, 4, 5 başsavcılar vardır. Bizde yoktur istediği için 1 ve 2'yi işaretlemek zorunda kaldık. Cevabımız Edirne oldu. Milletvekillerinin yasama dokunulmazlığının kaldırılması ilgili kararlara karşı açılan iptal davaları aşağıdaki yargı mercilerinden hangisi tarafından karara bağlanır? Şimdi teşbih dağıt olmaz. Şunu bir milletvekili düşünün ve dokunulmazlığını kaldırdılar. Kendisi veya vekil arkadaşı 7 gün içinde konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyabilir. Mahkemede cevabı 15 günde açıklar. Neden dokunulmazlığı kaldırdınız diye 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilirler. Burada hangi mahkemeye, hangi merciye dediği için tabii ki cevabımız Anayasa Mahkemesi oldu. Yargıtay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yargıtay ve yanlıştır. Anayasada sayılan yüksek mahkemeler arasındadır. Doğru. Adliye mahkemelerince verilen ve kanunun bir adli yargı mercine bırakmadığı karar ve hükümlerde son inceleme mercidir. Doğru. Adli yargının sonudur, temyizidir, yüksek mahkemesidir. Üyeleri HSK tarafından seçilir. Doğru. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Doğru ve 4 yılına. İdari mahkemelerin temyiz merciidir. Hayır, çok basit olmuş. İdarinin değil, Yargıtay adlinin temyizidir değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Cumhurbaşkanıca çıkarılan yönetmeliklerin ve Cumhurbaşkanı kararlarının yargısal denetimi hangisince gerçekleştirilir? Cumhurbaşkanlığı yönetmeliği, Cumhurbaşkanlığı kararı, kararnamesi değil. Bakın Cumhurbaşkanlığı kararnamesi deseydi iptaline Anayasa Mahkemesi bakardı. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de kapalı. Burada kararı diyor. Cumhurbaşkanlığı kararı ve Cumhurbaşkanlığı yönetmeliklerinin iptaline kim bakar? Danıştay. Kararnamesinin iptaline kim bakar? Anayasa Mahkemesi. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de yargı yolu kapalıdır. Süper. Değerli arkadaşlarım, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Her zaman söylediğim gibi biz birlikte güçlüyüz değerli arkadaşlar. Bizi dostlarınızla paylaşın. Sesimizi daha uzak diyarlara duyurmamıza sizler de vesile olun. Sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum.